Evet.
Bastır! Bastır! Bastır ulan! Durma! Allah cezanı vermesin seni. Bastır!
Dur hemen öyle erken konuşma. Çözer belki.
Hadi! Bastır! Lan! Hadi! Hadi! Dur! Allah cezanı vermesin seni. Bastır! Lan oğlum bastırsana, Allah cezanı vermesin senin. Lan!
Kafayı yanlış vuruyor ya.
Yanlış.
Yan vuruyor.
Aha.
Ve kayıyor böyle.
Verdin oyunu, bastır. Bastır! Bastır! Bas! <laughs> Ya bastır! Ya durma durma! Bastır! Gel! Gel! Ay Allah kahretsin. Ya kendi yapamadı.
Efendim?
Ya böyle tutulmuyor, ver şunu.
Bak böyle tutacaksın şunu. Ha oyna böyle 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 gidip geliyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz böyle, <laughs> böyle gösterdik.
Bayrak sallamıyoruz. Balon tutacaksın.
Lan kafanda hızlı bastıracaksın şöyle.
Tamam her neyse.
Ay inşallah biz yapmışızdır.
Bence kesin oldu.
Bence de.
Hatta biz oyun ekibiyle göz göze verdik. Arabayı direkt versek mi diye. Hani balonu kafa yerine yanakla patlatmayı denedin.
Evet, evet.
Yani orada da var bir şey ama
Yani bana diyor ki bırakmış, oyunu bırakmış, saniyeler işliyor. Böyle böyle tutacağım, böyle tutacağım, böyle tutacağım.
aslında o oyunu bıraktığı anda yapsaydı belki de.
Evet.
Ne alakası var Yeliz?